Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza Elkoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir günde bin takipçiye nasıl ulaşabilirsiniz? Yani para kazanma kilidini nasıl daha hızlı bir şekilde açabilirsiniz? Bu konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Sadece e, abone olarak düşünmeyin, izlenmeyi de aynı site, aynı uygulama üzerinden, üzerinden yapabilirsiniz. Hemen ben videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. E, uygulamamızın ismi Cashier Etkileşim Nakit. Uygulama bana ait olan bir uygulama. Bu yüzden aboneleriniz, yani tamamen hani alacağınız abonelerin hiçbiri çakma ya da e, geri çıkacak aboneler olmayacaktır, emin olabilirsiniz. Hemen böyle uygulamamız hakkında ben bilgi vermeye başlayacağım arkadaşlar. Cashier Etkileşim Nakit uygulamamıza giriş yapabilirsiniz. Hani web sitesi üzerinden, e, Play Store üzerinden ya da açıklama kısmındaki bırakacağım linkten bulabilirsiniz arkadaşlar. Uygulamamızdaki mantık çok basit arkadaşlar. Görev yapıyorsunuz. Görevlerle bakın buradaki görev kısmı tamamen size ait. Burası takipçilerin kullandığı bir görev kısmı. Mesela örnek veriyorum, burada biri Insta Reels yapmış. Instagram takip. Mesela bunu ben yaptım. Bu da benim ortağımın, arkadaşımın. Bu da bizim mesela ortak sayfamızın. Ee, biz burada mesela sizin için Instagram takip, yani bizim hesabımızı takip ettiğiniz anda bir F R C ödül kazanıyorsunuz. Ee, biz bu şekilde sizlere şey yapıyoruz. Siz buradaki arkadaşlar görevlerden, yani F R C'leri toplayıp kendi görevinizi oluşturabiliyorsunuz. Yani beş F R C ile bile beş tane abone kazanabilirsiniz. O kadar rahat ve basit bir sistem arkadaşlar. Daha fazla nakit kazanına tıkladığımızda ise arkadaşlar her yirmi, yirmi dakikada bir bir tane reklam izleyebiliyoruz. Her bir reklamda bize bir F R C kazandırıyor. Bu F R C'ler de zaten birleşince arkadaşlar, yani her yirmi dakikada bir bir tane abone kendinize sağlayabiliyorsunuz. Şu an çok yeni olduğu için buradaki görevlerde, e, birazcık kısıtlı, az var. Ama siz destek olduğunuzda, siz takip ettiğinizde, indirdiğinizde arkadaşlar görevleri yaptıkça yeni kullanıcılar gelecektir. Onlarla birlikte zaten uygulamayı hani tamamen takipçiler üzerine kurdum. Görevleri siz kendiniz belirliyorsunuz. Görevinizi kendiniz ekliyorsunuz. Görevinizi kendiniz çıkartıyorsunuz. Görevinizdeki fiyat miktarını bile kendiniz belirliyorsunuz. Görev ekleye tıkladık mesela arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben diyorum ki benim acil abone ihtiyacım var. Acil abone ihtiyacım var dedim mesela iki ödül olarak verdim. Ben iki F R C ödül veriyorum. Yani herkes gelsin diye, ama ben genel olarak mesela bir yaptım. Ee, sınır diyor arkadaşlar. Toplam görev sınırı beş. Şu an beş F R C'miz olduğu için beş kişilik görev sınırı yaptık. Buraya başlık ekleye şöyle yazalım. YouTube'e abone istiyorum. YouTube abone ist-, hani yazdığımız arkadaşlar zaten kullanıcılar görünce YouTube abone olarak gelecekler size. Buradan da YouTube'u seçmeniz gerekiyor. Çünkü link kontrol ediliyor. Eğer, e, Kullanıcı abone olmazsa ödülü kazanamıyor. O yüzden ödülü kazanması için abone olması gerekiyor. Buraya da arkadaşlar e, YouTube kanalınızın linkini giriyorsunuz. Ben örnek olarak böyle bir tane yazıyorum. Channel nokta com slash yap. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey olması lazımdı. Her neyse, siz zaten buraya bakarsınız. Ee, buraya da mesela örnek verdim. Beraber öğrenelim. Yani linkinizin doğru olması lazım. Eğer linkiniz yanlışsa e, kullanıcı gelmez arkadaşlar. Kullanıcı gelmezse o sıra yani suçu bize atarsınız. O yüzden linkinizin doğru olması gerekiyor. Ben burada kafadan bir link salladım ve zaten linkim de benimki de yanlış. Ondan eminim. İşte bu şekilde yaptık arkadaşlar. Görev oluşturdu dediğimiz anda görevimiz oluşuyor zaten. Kullanıcılar da sizin görevinizi hemen otomatikmen siteyin buraya yenileniyor arkadaşlar. Buraya yenilendikten sonra işte kullanıcılar sizin görevinizi görüp hemen kanalınıza abone oluyor. Çok hızlı bir şekilde aboneleriniz artıyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi destek olmanız gerekiyor. Şu anda çok az kişiyle hani yapıyoruz. Yani ne kadar çok fazla kişi olursa o kadar çok sizin de aboneniz artar. Siz de hızlı abone kazanırsınız. Ee, kullanıcılar da rahat bir şekilde hani herkes abone kazanır. Herkes izlenme yapar. Sadece izlenme abone olarak değil, Instagram takip, Instagram beğeni, TikTok takip, TikTok beğeni olarak da düşünebilirsiniz. Kısaca videom bu kadar arkadaşlar.